Hazreti Ayşe validemiz şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda savaşma hali dışında ne bir kadına ne bir hizmetçiye, kısacası hiçbir kimseye eliyle vurmadı. Kendisine fenalık yapan kimseden intikam almaya kalkmadı. Yalnız Allah'ın yasak ettiği şeyler çiğnenince o yasağı çiğneyenden Allah adına intikam alırdı. Bu konudaki diğer bir rivayette Enes radıyallahu anh'ten şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte yürüyordum. Üzerinde Necran kumaşından yapılmış, kenarları sert ve kalın bir hırka vardı. Bir bedevi Resul-i Ekrem'e yetişerek hırkasını sertçe çekti. Hırkanın boynuna gelen kısmına baktım, bedevinin sertçe çekmesinden dolayı hırkanın kenarı boynuna oturmuştu. Daha sonra bedevi, "Ey Muhammed, elinde bulunan Allah'a ait mallardan bana da verilmesini söyle," dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bedeviye dönüp güldü. Sonra da ona bir şeyler verilmesini emretti. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Peygamber Efendimiz hiçbir kadını ve hizmetçiyi dövmedi. iki. Şahsına yapılan fenalıkların intikamını almadı. üç. Bununla beraber Allah'ın koyduğu yasağı çiğneyen hiç kimseyi affetmedi. Zira peygamber de olsa böyle birini affetme yetkisi yoktu. İlahi yasağı çiğneyen kimselere dinin verdiği ceza neyse gözünü kırpmadan onu uyguladı. dört. Müslümanlar seviyeleri kendilerinden aşağı olan kimseleri dövmeme konusunda Allah'ın Resulünü örnek almalıdır. beş. Cahil ve görgüsüz kimselere tahammül etmek, onları hoş görmek peygamber ahlakıdır. altı. Peygamber Efendimiz kaba ve haşin bedeviler tarafından birçok defa rahatsız edilmiş, her defasında onları bağışlamıştır. yedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bazı kimseleri İslam'a ısındırmak düşüncesiyle kendilerine devlet hazinesinin zekat veya ganimet gibi gelirlerinden dağıtırdı. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hoşgörüsü gibi hoşgörülü olmayı nasip eylesin. Amin.